Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomuzda kripto paralardan bahsetmiştik. Peki bu kripto paralara nasıl yatırım yapabilir? Nereden alıp satabiliriz? Bu sorunun cevabı için karşımıza kripto para borsaları çıkıyor. Kripto para borsası, kripto paraların alım satım işlemlerinin gerçekleştirilmesi için hizmet veren platformlardır. Kripto para birimlerinin bazılarına madencilik yöntemiyle sahip olunabilir. Kripto para birimlerine sahip olmanın diğer ve daha kolay yöntemi ise reel yani itibari para birimleriyle satın almaktır. Reel para birimleriyle kripto para satın alınabilen sitelere kripto para borsası adı verilmektedir. CoinMarketCap sitesinin ana sayfasının üst kısmında yer alan menüden borsalar seçeneğini açtığımızda bizim karşımıza işlem hacmine göre en iyi borsalar çıkıyor arkadaşlar. Bu sayfada bu borsalarla ilgili yirmi dört saatlik hacmine, haftalık ziyaretlerine, kaç adet coin bulunduğuna ve kaç tane itibari para birimini desteklediği ile ilgili bilgilere ulaşabiliyoruz. Baktığımızda listenin ilk sırasında dokuz virgül dokuz borsa puanıyla Binance, ikinci sırasında Huobi Global, üçüncü sırasında ise Coinbase yer alıyor. Bunun devamında Kraken, KuCoin, Gate nokta i o gibi daha düşük işlem hacmine sahip borsaları görebiliyoruz. Listenin alt sıralarına geldiğimizde ise B T C Türk Pro'yu ve Paribu'yu kırk ve kırk dördüncü sıralarda görebiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu borsalardan en yüksek işlem hacmine ve en yüksek puana sahip olan Binance üzerinde nasıl hesap açılır ve nasıl işlem yapılır bunu ele alacağız. İyi seyirler.